Efendim Suarez.
Alo, Kelebek. Sen neredesin? Rahat konuşabiliyor musun?
Ne oldu, hayırdır?
Tamam bak, abine bir şey deme de. Bir çocuk gelmiş size. Bir kız mı kaçırmış ne? Eğer o bir daha gelirse sen onu tut kolundan bana getir. Tamam, buraya getir.
Hayırdır, o niye abi?
Karışma sen. Dediğimi yap. Bak kimseye de bir şey deme.
Allah Allah, giderek tuhaflaşıyor. Vallahi bayılacağım, az kaldı.
Bir şey olmaz. İlk aşkını düşün. Böyle derin derin nefes al. Daha rahat şişirirsin.
Yahu 7 yaşındaydık, 7, 7.
Ben de yedim.
Ya ne kaynatıyorsunuz ya? Omuzlarım uyuştu benim. Su ver.
Vay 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 vay.
Anne.
Annem.
Aa, işte benim çalışkan çocuklarım ya.
<laughs>
Çocuğum benim. Sana ne oldu?
Trafikte takışmış anne.
İki kişiydiler ya.
Oğlum yabani misiniz siz trafikte kavga mavga?
Ya işte oluyor böyle şeyler anneciğim, biliyorsun.
Neyse, çok iyi iş çıkarmışsınız ya, aferin size. Tabii biz de boş durmadık değil mi Aslıcığımla?
Vallahi meze meze üstüne.
İyi anlaştınız siz.
Ha?
Yok, ben şey...
İyi hadi ben mutfağa geçeyim de yerleştireyim şunları.
Özlemişim seni Şirine.
Yoruldunuz galiba, kafalar bir hayli iyi.
Yo, bunlar bize ne yapar? Vız gelir tırıs gider.
Sen gelmeden önce inliyordu bu. Yanlış anlama.
Oo, hava mı atıyor diyorsun?
Hem de ne?
Ya oğlum ben siz çalışın diye yapıyorum.
Kelebek bak, bizi bu çalıştırıyormuş.
Hacı, sen kendini böyle lider falan sanıyorsun ya. Yok öyle bir şey, ben sana ayıktırayım. Hani omuzlarına falan boşuna yük alma, burada öyle bir şey yemez.
Allah Allah, öyle mi diyorsun?
Öyle.
Liderim mi diyorsun yani?
E tabii, baksana bütün olaylar benim üstüme dönüyor yani. Yani.
Aa, ego patladı. Çok sayıda yaralı var. <laughs>
Öf kelebek.
Ne alalım?
Bir mi?
Bir, bir. Gerek yok. Eyvallah.
Eyvallah.
Efendim Faryalı.
Ne yaptın? İyi misin?
İyiyim.
Ne güldün?
Beşincidir arıyorsun. İyiyim Faryalı.
Yok ondan değil de. Otelde misin?
Evet, çocuklar süslüyorlar.
Ha iyi. İyi ben de geliyorum.
Tamam.
Yıldız. Nar aldım.
Kız gelsene.
Tabii müdürüm.
Şişt, kelebek. Kimdi lan bu?
Bizim banka müdürü.
Ha.
Buyur müdürüm.
Kardeş, bana yarına iki kişilik yer yapsana.
Olur, hallederiz.
Gözlerden uzak yap ama. Yengenden ayrıldık. Yeni yengenle geleceğim.
Vay müdürümün sistemlere gel. Ayarlarız, o iş bende müdür.
Eyvallah kardeşim.
Bizim Ergüven. Bakabildiniz mi borç işine?
Aa, ben sana telefon etmedim değil mi?
Yok.
Bu işler fena oğlum.
Hadi ya. Bir dakika müdürüm. Ateş. Kredi kartı borcunu diyor Cem abi.
Hı hı.
Kardeş, borç 62 bin liraya çıkmış. İcra takibine girmiş. Şubeden çıktı artık bölgede.
Ne yapmak lazım abi?
Bir an önce ödemen lazım. Yoksa fena olur yani.
Abi icra diyorsun. Bizim verecek bir şeyimiz kalmadı.
Ev.
Yok artık.
Onu diyorum, yok olmasın artık.
Tamam mı?
Anlaşıldı.
Müdürüm tamam. O iş ben de halledeceğim ben.
Tamam, dediğimiz gibi.
Ha, sıkıntı yok. Ne diyorsun?
Ulan neyi tutsak elimizde kalıyor be. Ben ne yapacağım? Nasıl ödeyeceğim bu parayı?
Bulacağız Ateş.
Kızlar. Gelin bakalım hadi, dumanı üstünde.
Ay Allah.
Sıcak sıcak. Yanmayın ha.
Yıldız abla bilmiyor değil mi?
Aman ha. Sakın çaktırma.
Ha, yok yok tamam.
Sabah gidelim de bir soralım şu bankaya. Şu borcu taksitlendirelim.
Bana bak, iyice aile reisi oldun ha. Gırtlağa kadar borç var ama evde neşeli baba şekli, helal olsun.
Ateş, kelebek, gelsenize oğlum. Nefis poğaça var.
Hadi gel hadi.
Hadi.
Dumanı üstünde. <laughs> Yanmayın ha, daha sıcak.
Hop.
Al çocuğum.
Oo, kim yaptı?
Afiyet olsun çocuğum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.